Evet, evet ama dur. Bak, güzel. Direkler düzeldi. Bir, iki, artık yapman gereken vücudu çevirerek vurmak. Burada şunu yapıyorsun. Direklerin güzel oturdu. Güçsüz. Bak, vücutla beraber. Hadi bir dene. Dur. Bu sefer yumruğu bozdum. Hadi. Dur. Buralardan topladın. Bak, kroşeyi vur, tamam mı? Gayet güzel. Hadi. Aferin sana. Gördüğünüz gibi öğrencilerin bütün eksiklerimi, hatalarını görerek düzeltiyorum arkadaşlar.
Beni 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 yüreğimi göremedi, kendini beni beni yamacıma gelemedi.
Hadi, hadi bakalım. Aferin. Abi dur, Ceylin bozma. Gücünü aktarma çünkü bak böyle bir. Bunu döndürmezsen bak anladın mı? Vurduğum zaman bak ne tarafa doğru gidiyor bak. Aferin Ecoş. Dur, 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 dur. Böyle bir duruş yok. Bak. Çok böyle. <laughs> Yüzümü hatırlamıyorum ne yaptığımı. Hayır, dik dur. Biraz daha kendine bak.
Ya izlemedim ki ben videoları falan daha.
No! Oğlum YouTube'daki arkadaşlar, YouTube'daki sen izlemezsen, bu izlemezse. Bak, ilk önce duruşun biraz daha sert olmalı. Bak. Böyle duruyor. Biraz daha net ya da point pozisyona geçeceksin. O zaman alıyorsan ya böyle ya da bak bu. Biraz daha önde. Pozisyona bam içeri gireceksin. Dik dur. Rakibinle korkutucu ol. Çok böyle şey duruyorsun. Hakemleri de kazanman lazım biliyorsun. Evet, güzel. Bir daha yap. Yap bir daha. Sol ayağı çevir low kick vururken. Evet, kandır. Dar. Kroşen böyle. Hücum ediyorsam artık burada çok hızlı hareket kullanmam lazım. Anladın mı? Evet, tamam, bir daha, bir daha, bir daha, evet. Sonra low kick'le bağlayacağız. Bir daha. Hop hop hop. Evet ama bak hala böyle geliyor kroşen. Bak can yakmaz bu. Ve puan da değil zaten böyle vurduğun için. İçeri girdin, atıyorum bak. Hop hop bum. Hemen vurdun. Hızlı bir şekilde. Omzunu kaldır. Gel bana. Gel. Direkt direkt kroşe. Low'da bir tık geri çık ki rahat vursun. Anladın mı? Hatta dur ben tutayım. Ben zaten lapa tutacaktım. Çin. Hop hop hop. Tekrar. Bir daha. Us, us, us. Hop. Tekrar. Bravo. Bir daha.
Parmak ucunda. Hadi. Low kick. Parmak ucunda. Bir daha, daha güçlü. Hadi bir daha. Aferin, bir daha. Ay, sol sağ. Hop, hop, hop. Ay. Bir daha. As, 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 as. Geldin. Geldin bir daha. Uzat. Gardın kapalı. Bir daha. Burada dik, düz yumruk. Dirseklerini kapat. Dirsekleri kapat. Sağ. Bir, iki, üç. Bir daha. Çok güçlü. Bir, iki, üç. Tekrar. As, as, as. Aç. Bir daha yatır. Aç. Bir daha yatır. Harika. Şimdi. Bir daha. Bir daha. Değil. Olduğu yerden çık. As. Bir daha. Asıl. Aps. Bağır. Hop. Hop. Hadi bir daha. Hop. Bir daha. Hop. Bir daha. Hop. Dinlen. Güzel. Aferin. Sağ direkle başladık. Sağ direk, sol direk, iskiv, kroşe, aparkat, sol direk, sağ, middle kick. Bakın lapayı nasıl tutuyorum. Sağ direk, sol direk, iskiv, kroşe, aparkat, direk. Anlaşıldı mı? Yavaşça gösteriyor son kez. Sağ direk, sol direk, kaçtık. Kroşe, aparkat, direk. Burayı hızlı çalışacağız. Burayı bölümlere ayırabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde bölümler. İki, hop, hazırladık. Bir daha. Up, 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 hazırladık. Bir daha. Up, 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 hazırladık. Şimdi kroşe ekliyoruz. Up, up, up. Evet. Bak, hazırlıyorum artık. Evet. Şimdi direkt aparkat ekliyoruz. Bakın hareketi unutmaması için, arkadaşınızın daha rahat yapabilmesi için. Yeni combination. Combination yalnız. Biliyorum eşleşmediniz. Yeni teknik yapıyoruz. Arada boşluk bıraktık. Sol direkle içeri girdi. Hemen arkasından aparkatı patlatıyorum. Hiç beklemiyorum bakın. Zaten kombinasyonu şu şekilde belirleyeceğim. İçeri girdiğim an sol direği yedi. Aparkatı zaten içeride. Hiç bekletmiyorum bak, kafayı böyle yazıyorum. Tamam mı? Geldi. Hop hop. Hemen bir daha. Hazırlanışınız böyle. Durdum. Hadi. At at. Evet. Oturtturduk. Bekledik. Evet. Şimdi. Hop hop. Evet. Bir daha. Hadi. İçeride. Bak içeride. Şimdi arkadaşlar. Maçta bunu en güzel yedirme şekli içine doğru zıplamaktır rakibin. Yani adım alarak bak. Anladın mı? Mutlaka bocalatır adamı. O yüzden ne yapıyorum? Girişte bak uzak tutuyorum ki gel. Hop, beklemediği anda aparkat. Kollarını iyi sık, gücünü iyi kullan. Şimdi yavaşlayalım. Direkt, aparkat, kroşe, direkt, direkt. Arkasından middle, sol front kick ya da push kick ya da teep.
Hop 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 hop. Hop hop yedin. Hop hop. Hop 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 hop. Hemen cevap. Gardı kapat. Gardı kapat. Yüzün açık. Çekil önümden. Durma durma durma. Bir daha. Up. Çok yavaşsın. Çok. Niye? Aa, bir daha. Bak adımını koydun. Koluma bak. Bum. Bum. Evet, bir daha güçlü. Bir daha güçlü. Bir daha. Daha sert. Bir daha. Kroşe low. Hop hop. Hadi. Up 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 up. Bitirme. Çık. Hadi. Front. Up. Hadi bir daha. Hop. Sonra hazırlan. Bir daha. Hadi. Daha güçlü. Bir daha. Aynı taraftan. Bir daha. Hadi. Up, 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 up. Evet. Bir daha. Up, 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 up. Çek. Hey, bir daha. Hey, hey, hey. Low kick. Kombinasyon mu? Bağla. Hey, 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 hey. Bir daha. Hadi. Hey, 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 hey. Bir daha. Daha güçlü. Sosa. Daha güçlü. Daha güçlü. Daha güçlü. Gardını kaldır. Daha güçlü. Tamam, mola.